Black'le Sean'a bir göz kulak olur musun? Dikkat et. Bir şeylere işkence etmesinler.
Tamamdır.
Benim tavuk ne alemde? Her şey çok dramatik değil mi? Ha? Ya bu müthiş bir eser. Müthiş ayrıntılar. Sence en çok kimin şansı var oyunculuk ödülünü almak için? Ha?
Baba devam etmeyeceğim.
Edeceksin baba! Edeceksin Sean!
Baba lütfen artık yapamıyorum baba.
Deniz canım, bu para senin olabilir. Olur da artık sen ve ben varız demektir.
Deniz canım, Jack mutfakta. Elinde de bir kova zehir var. Ben bir keresinde bizim Pedi'yi kız donu giyerken gördüm. İskemlenin üzerinde ampul değiştiriyordu. Bir ara dedim ki bunun şimdi ipi dayanamayacak ve...
Vera Vera, bunları duymak benim için hiç de kolay değil, biliyor musun?
Aa, o zaman görsen ne düşünürdün kim bilir, tahmin bile edemiyorum.
Demek Jack paranın tümüne sahip olabilmek için beni ve kız kardeşim Aylin'i zehirlemeyi düşünüyor ha? Göreceğiz bakalım.
Borin, söylediğim gibi tavuğun üstüne dök. Ortada kurtarılması gereken bir tabut dolusu para varken sen de tavuk soslarını falan tartışacak değilim.
Oh Jack!
Herhalde merak ediyorsundur burada ne yapıyorum diye üzerimde sarı bir cübbeyle.
Tavuk için sos hazırlıyor gibisin Jack.
Ama bu yalnızca bir ayrıntı. Resmin tamamına bakacak olursan yeniden kazandığım özgürlüğüm için savaşıyorum.
Biz de başladık sitenin etrafında kovalamaya zıplımı. Ama epey kovalattı kendini ha baba. Vallahi sitenin etrafında dört döndük.
Sonra tam çitlerin orada sıkıştırdık hayvanı.
Bir bütün tavuk olsa yerim Jack.
Ye Aylin, ye. Ye. Sabaha acısı çıkar bunun.
Dediğim gibi Vera, çok yakında deniz kıyısında bir yerlerde olacağız.
Gökyüzünde kendi kork şehrimi kuracağım. Bu arada sana da göndereceğim aşkı. Ve hep genç kal. Ben de öyle yapacağım. Bu yüzde hiçbir kırışıklık olmayacak. Sakallarım da böyle hep fırça gibi kalın olacak.
Aylin, babam 96 yaşındaydı.
Kaldır kapağına bakmak istiyorum baba.
Al işte burada bir kısmı en azından.
Ama hep istediği gibi gitti değil mi?
Öyle gitti.
Castle sahilinde 190 kilometreyle giderken yumdu gözlerini dünyaya. Saçlarında rüzgar, üzerinde denizci kıyafetleriyle bayağı hız yapıyordu. Ta ki o deniz aslanına çarpıncaya kadar.
Peki. Şimdi siz ikiniz neler konuştunuz süpermarkette? Ha? Konuştunuz, konuşmadınız mı?
Burada neler yaptığımızı anlattın kim bilir.
Hayır baba.
Bana neler konuştuğunuz hakkında yalan söyleme.
Ne konuştuysanız hepsini anlatacaksınız bana.